Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi renklerin sırrı mandala boyayacağız. Her yaş için uygun bir mandala. Ben mandala boyamayı, bir şeyleri boyamayı ve çizmeyi çok seviyorum. İsterseniz sayfamızı seçelim. Ee, ben karar vermiştim zaten önceden. Açayım ben hemen sayfayı arkadaşlar. Bu mandalanın hepsini boyayınca haftada bir bunun videosunu çekmeye karar verdim. Kendimce haftada bir bunun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Ee, bu mandala bittiğin, bitince bunun içindeki bütün her şeyi size gö- bütün boyadıklarımı göstereceğim. Ben sayfasını açıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın hazırladım. Buraya renklerimi koydum. Burada da boncuklar. Böyle. Normalde daha değişik mandalalar var böyle. Ama şimdi bunu yapmak istedim. İsterseniz yapmaya başlayalım. Bayağı bir uğraşlı olacak. Yani bayağı bizi yoracak gibi gözüküyor. Bence şöyle bir tane rengin üç beş tane renk tonunu kullanmayı düşünüyorum ama keçeli kalemde öyle bir şeyim yok yani, özelliğim yok. Çünkü e, o kadar ton yok bir rengin. O yüzden başka kuru boya getir kuru boyaya geçeceğim. Ben kuru boyalarımı alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalemlerimi çıkardım. Şimdi başlayacağım yapmaya. Oradan da boncuğun kuyruğu gözüküyor. Bakın şurada. <laughs> Hayretsin boncuk ya. Neyse. Biz devam edelim. Şimdi şu dönerleri başlayacağım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü renk tonları var. Mesela örnek veriyorum. Bunlar. Böyle arasını. Bunu turuncuda da kullanacağım. Sarıda da kullanacağım. Şunu sarılı yapmak istiyorum. Bu tonu. Turuncudan sarıya bir şey olsun. İlk koyu turuncudan başlayalım. Ee, şunun ucunu açalım hemen. Yok, bu var zaten, aynı ton gibiler bakın. Ben açmayacağım. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bastırayım ki canlı olsun. Canlı bir görünüş istiyoruz. Bir iki kat böyle gideceğim. Böyle güzelce gidiyorum.
Şimdi az sonra biraz e, renk geçişi yapacağım için rengi biraz açacağım. Yani bastırmayacağım, bastırmayı şey yapacağım. Herkese öneririm bu arada. Şöyle göstereceğim size. Anladı galiba. Gösterdim. Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Şu şekilde. Şimdi tamamdır. Şu sırayı da boyayayım. Boyadım. Şimdi yavaş yavaş geçişe başlıyoruz. Şöyle hafif boyuyorum şu tarafı. Ardından şu turuncuya geçeceğim. Durun. Böyle boyuyorum hafif. Sarı gibi bir şey bu ama yine de çok güzel bir renk. Çok güzel bir geçiş yaptığımı düşünüyorum. Şöyle. Kamerada pek gözükmüyor geçişim. Güzelce geçiş yapıyoruz. Direkt cırtlak, direkt bu rengi geçmeyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle. Direkt bu rengi boyamayın geçiş yaptıktan sonra. Böyle biraz boyayın, üstünden böyle yapın. Böyle bir zamandan sonra böyle yaptıktan sonra sadece renginizi boyayın ki daha güzel bir geçiş görünsün. Çok azıcık daha şöyle vurgu yapalım. Geçiş vurgusu. Gördüğünüz gibi böyle. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Arkadaşlar ben bunu biraz yapayım. Bunun yine geçişinde size e, haber kamerayı açarım yine. Evet arkadaşlar, şimdi geçişe geldik. Fark ettiyseniz hafif şurayı hafif boyadım. Çok fazla boyamadım. Yine sarımızı alıyoruz. Şöyle geçiş yapıyoruz. Hafif araya turuncular da katıyorum. Şöyle. Biraz böyle vurgu veriyorum.
Bölge bu böyle vurgu vere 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 yapıyorum arkadaşlar. Kamerada tabii ki bununla bu bir gibi gözüküyor bu renkle bu. Ama aslında bir değil. Şurayı boyamamışım. Bununla boyamışım ama. Şöyle güzelce vurgumuzu yapıyoruz. Hafif böyle bundan katıp böyle böyle yapıyorum arkadaşlar. Bu dönerlimde. Şimdi bu dönerli yere tekrar geldiğimiz için yine turuncuyu kullanacağım. Turuncuyu kullanarak yine böyle bunun gibi geçiş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bur- burayı tamamladım böyle. Bu geçiş daha güzel oldu ama bu geçişte yapmaya çalıştım. Yapabildiğim kadar. Şimdi bu renk tonlarla bir şey oluşturduk. Şimdi hangi tonlarla yapsam diye düşünüyorum. Lacivert tonlarıyla yapacağım. Mavi, lacivert bu tonlarla. Bunların tonu daha fazla. Şu maviyi çok seviyorum. Şu pembe gelmiş. Şöyle lacivert tonlarım var. Kullanmaya başlayalım isterseniz. Bu ton, lacivert tonlarını da şurada kullanalım. Başlayalım arkadaşlar. Geçiş yapmaya. Şu. Bunu boyadık. Yani aynı renk mi merak ettim acaba. Aynı renkmiş. Ama bu daha koymuş. O yüzden bununla devam edeceğim. Şöyle hafif açıyorum boyarken. Açtığım anda bu maviyi yöneltiyorum. Bakın açtığım renk bu renk bir çünkü. Ama hafif şöyle yapıyorum. Araya karıştırıyorum biraz ki geçiş şeyi versin. Birden yaparsak geçişin anlamı kalmaz. Hafif araya karıştırıyorum geçişleri. Bunu boyarken de arasına böyle yapacağımız ton, yapacağınız tonu karıştırabilirsiniz. Böyle hafif küçük küçük çizgiler. Bunu böyle güzelce yapıyoruz. Ay, kitap kaydı. Evet arkadaşlar, şimdi için ikinci geçişe geldik. Bu lacivertten maviye döndük. Şimdi bu maviden bulut mavisine döneceğiz. Bebek mavisi mi denilir? Ne denilir? Buna döneceğiz. Şöyle döndük sayılır çünkü. Bakın döndük. Arasını hafif bu renklerden karıştıralım.
Tamamdır. Şimdi maviye geçiyoruz tekrar. Hafif hafif maviye geçtik. Evet, geçtik. Bu maviye de geçtik. Şimdi maviye geçtiğimiz için laciverte doğru gideceğiz yine. Böyle şu şekilde laciverte gidiyoruz. Şunu şu şekilde boyuyoruz arkadaşlar, bu katı. Bu şekilde boyuyoruz. Size çok belli olmuyor ama. Ay, boncuk uyumuş. Kafesine koyayım ben az sonra onu. Hatta ben şimdi koyup geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boncuk üşümesin diye daha sıcak bir yere aldım onu. Kedilerin sesi geliyor dışarıdan. Ay. Şöyle güzelce boyuyoruz. Ben bu geçişte yapıp geleyim arkadaşlar bunun gibi. Evet arkadaşlar, bunun geçişini de yaptım. Arkadaşlar şu an sesler geliyor olabilir. Boncuk kafesine koydum. Koyur koymaz bağırmaya başladı. Ben de o yüzden e, onu yanımda hala. Ama daha sıcak bir odaya götürdüm. Sesler olabilir. Yine de söylemek istedim size. Şimdi burayı da yaptım dediğim, dediğim gibi. Başka şimdi yeşil rengini yapmayı düşünüyorum. Ama ondan önce şunları mı yapsak? Hmm, bence en son bunları yapalım. Şu topucuk topucuk şeyleri. Hmm, şimdi şunu yapalım. Şimdi yeşil tonlarında yapalım. Şunları şuraya koyalım. Çimen yeşili, normal yeşil, koyu yeşiller. Şöyle tonlarım da burada. Yeşillerin tonları. Ee, şunun şey yokmuş. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil tonunu yapacağım dediğim gibi. Alıyoruz yeşilimizi. Şu şekilde boyuyoruz. Arkadaşlar ben şimdi birinci bölümü bitireyim. İkinci bölümü de yarın yayınlarım ya da yayınlam, yayınlayamayabilirim. Çünkü bazenleri e, cihazın şarjı falan bitiyor. Bazenleri yapamıyorum. Yayınlayamıyorum. Bu birinci bölüm olsun arkadaşlar. İkinci bölümünde yar, yarın ya da öbürsü gün ya da öbürsü gün, yani üç gün, en geç üç gün sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.